Aa, merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bu soğukta, kışta tekrar dersime geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Evet, bugünkü dersimizde ne çizsek acaba? Um, zebra? Peki, başka zaman çizeriz. Ee, at? Tamam, atı da sonra çizeriz. Hmm, eşek? Tamam. Bugünkü dersimizde eşek çizelim o zaman. Peki, kaleminiz hazır mı? Oo, çok güzel. Silginiz? Süper. Bugün bayağı enerjiyiz. Peki ya siz hazır mısınız? Oo, süper. O zaman herkes hayatına yepyeni bir sayfa açsın. Çünkü başlıyoruz. Evet, önce eşeğimizin gözlerini çizelim. Şimdi eşeğimizin burnunu çizelim. Burnun her iki deliğine de bir çizgi çizelim. Şöyle, evet. Şimdi eşeğimizin dişlerini çizelim. Dişlerini ve ağzını çizelim. Komik bir eşek çizelim, değil mi? Evet, şimdi eşeğimizin kafasını çizelim. Evet çocuklar, şimdi eşeğimizin uzun kulaklarını çizelim. Kulaklarının içine uzun birer çizgi eklemeyi unutmayalım. Evet çocuklar, şimdi her canlıda çizdiğimiz gibi gövdesini tek çizgide çizmeye çalışalım. Evet, hazırsanız başlıyorum. Peki, başlıyorum. Evet, şimdi eşeğimizin arka bacaklarını çizelim.
Evet, şimdi de eşeğimizin toynaklarını çizelim. Evet çocuklar, şimdi gövdesine ince kıvrımlar ekleyelim. Şimdi de eşeğimizin kuyruğunu çizelim. Evet, eşeğimizin kuyruğunu da çizdik. Biliyor musunuz, aslan çizerken de söylemiştim. Eşeğin ve aslanın kuyruğunu hep birbirine çok benzetirim. İkisi de birbirinden çok farklı hayvanlardır. Biri çok cesur, birisi de biraz ürkek bir hayvandır. Ama ortak bir özellikleri var, kuyrukları. Evet, eşeğimiz bitmek üzere. Eşeğimize biraz saç ekleyelim. Şöyle tel tel çizgi çizgi biraz saç ekleyelim. Evet, böyle daha iyi oldu. Ee, hadi kaş da ekleyelim. Evet. Bunun ortasına bir çizgi ekleyelim mi? Bence daha güzel olacak. Hadi bakalım. Evet çocuklar, eşeğimiz bitti. Nasıl? Gayet sevimli bir eşek oldu. Çok komik bakıyor. Ah, eşeğimiz canlandı. Soğuktan böyle donmasa iyi olur. Evet çocuklar, havalar da bayağı bir soğudu. Bu soğuk havalarda kalın sıkı giymeyi unutmayın. Çocuklar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.